Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi çok uzun bir süre sonra yeni bir mini game ile birlikte, mini game diyeceğim arkadaşlar çünkü bir mini game sürekli tekrar tekrar oynayabileceğiniz bir oyun. Arkadaşlar başlıktan anladınız zaten, Hoplite Royale, Hoplite Battle Royale. Server'ın adı Hoplite G G. Abi yurt dışında gördüm. İnanılmaz böyle takip ettiğim kanallar falan da oynadı. U H C kanalları özellikle. Bildiğiniz Battle Royale.
Bildiğim.
U H C, U H C'nin başka bir mantığı yani P U B G, Fortnite gibi de U H C gibi de ikisinin karışımı.
Karışık koy ya.
Çok güzel. Birkaç video izledim. Daha dün sadece bir oyun girdim arkadaşlar. O da takımlıya sadece göreyim diye. Bilerek üç dört kişinin arasına daldım, öldüm ki videoda dedim ilk deneyimleyelim. üç dört tane video izledim ama ne yapmam gerektiğini bileyim diye arkadaşlar. Çok fazla U H C kanalı falan çekiyor ve herifler hayatsızca U H C oynuyorlar arkadaşlar. Öyle adamların olduğu bir server aslında. Server bayağı da dolu. Hoplite G G yazarsanız şu alttaki gibi hoplite nokta G G gelebilirsiniz. Premium'la girdim ben ama premiumsuz giriliyor mu hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar solosunu oynayacağım. Takımlısı da var. Daha sonra ben takımları daha çok severim bilirsiniz böyle oyunlarda. Daha sonra takımı gireriz ama öncelikle bir solo girip size oyunu anlatmaya çalışacağım. İlk, ilk defa düzgünce oynayacağım gerçekten. İlk defa ilk oyunum diyebilirim. Muhtemelen bir kill bile alamayıp ölebiliriz arkadaşlar ama bakalım göreceğiz. İnşallah beğenirsiniz. Beğenirseniz arkadaşlar hani bizim bir video düzenimiz vardı ya. İki tane Bed Wars sonra Survival gibi düzenimiz vardı. O düzende Bed Wars'un bir tanesini yerine düzen olarak Hoplite Royale atabiliriz. Yani beğenmenize kalmış. Bed Wars'lar yine devam edecek yani. Bed Wars'çular ve Survival'cılar merak etmesin. Hadi bakalım oyuna geçelim o zaman. Evet arkadaşlar oyunumuz başlıyor. Abi chunklar arttırmam lazım. yirmiymiş zaten. Arkadaşlar uçak yerine ejderha var. Paraşüt var bu arada. Ben haritaları haritaları hiç bilmiyorum. Kafama göre bir yere artacağım. Leş gibi oynayacağım. Arkadaşlar sizler için çok fazla oynar mı bilmiyorum ama çok fazla videosunu izleyip incelemeye çalışacağım. sekiz, border bile var. sekiz yüz sekiz yüz altmış kişi başlıyor. dört kişi çıkmış mı ya da atlamış mı bilmiyorum. Şu ağacın oralara atlayan var, ağacın tepesine. Videolarda gördüm, orada lootlar falan var. Arkadaşlar on beş dakika falan P V P yok, onu söyleyeyim. on beş dakikadan sonra P V P falan modu açılıyor. O güzel. on beş dakika insanlar gelişmeye çalışıyor. Canımız görüyorsunuz iki sıra can artı altın kalpler var. Şöyle. Lan nereye indik? Şuradan yavaşça. Çabuk çabuk çabuk. Ee, bunlar boş lootlamış olamazlar herhalde ya. Bu arada vuramıyoruz. Sadece şunlara vurabiliyoruz. Bunlardan loot çıkıyor muydu hatırlamıyorum. Canımızın da çok gitmemesi lazım. Abi her yeri lootladınız mı? Gözünü seveyim. Arkadaşlar millet kurdu olmuş. Daha var ya çıkalı bu iki üç hafta falan olmuş arkadaşlar bu arada. Oo, altı elma alırız. altı elma yaparız yani. altı elma, ekmek, at zırhı al abi. iki üç hafta falan olmuş çıkalı ama deli gibi oynuyorlar. Allah zombiler. Arkadaşlar bu arada canımız fulleniyor P V P modu başlayınca. O yüzden çok şu an umursamıyorum canımın gitmesini aslında. Tamam. Şimdi bunlardan ekmek yaparız. Crafting normal Minecraft arkadaşlar. Normal Minecraft oynuyorsunuz. Şu, bu arada şu, şu an beni biliyor gibi sanıp da abi şunu niye yapmadım bunu niye yapmadım demeyin. İlk defa oynuyorum sayın arkadaşlar. Çünkü ilk oynadığımda dediğim gibi çok dedim oynamayayım. Videoda deneyimleriz. Can düşsek de canımız çok gidiyor. Problem değil. on üç dakika sonra şey başlayacak. Hemen arkadaşlar. Normal Minecraft'ta nasıl başlarsınız abi? Kazma mazma yapacağız. Bir tane ben kit aldığım için kılıcım var. Şöyle keskinlik iki. Ee, çok fazla bunları gösterirsem zaman kaybederim diye korkuyorum. Özel kazmalar, baltalar falan filan var arkadaşlar. Hatta şuradan dur göstereyim size ya. Bunu göstermesem abi tutorial gibi bir video çekeceğiz çünkü. Tutorial değil de göstermelik. Böyle tridentler, ya, şeyler, E, her şeyi yapabiliyoruz. Özel itemler var. Mükemmel. P V P'ye dayalı bir on iki, bir, bir yirmi nokta bir ile girdim arkadaşlar. Yani bir dokuzdan sonraki P V P ile oynuyoruz. Vallahi inşallah beğenirsiniz. Acayip heyecanlıyım. Ben niye bu kadar kastım? Hemen şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Dün oynadım. Dün oynadığımda aşırı lag vardı o ilk girdiğimde. Şu an o kadar yok arkadaşlar. Akşam saatlerinde girince lag oluyor. Amerika server sanırım. Hypixel'in bir tık böyle çakması gibi. Bu arada onu gönül açıkla söyleyeyim açıkçası. Bir tane büyük bir YouTuber'ın şeyiymiş sanırım. Server'ıymış. Bir tane o hakkında bir video izledim de. Şimdi hızlıca arkadaşlar loot toplayacağız. Madene inmem gerekiyor. Şu an böyle uzaklara doğru bir gideyim. Tavuk falan avlayacağız. İnek avlayacağız. Ee, ma- miner yani madenci kazması var arkadaşlar. Direkt madenleri kazdığınızda direkt, direkt pişmiş olarak verme özelliği var. İşte hayvanlar falan öldürdüğünüzde pişmiş veriyor. Onu almamız lazım. Şu an yemeğim az da olsa var. Hiç U H C de doğru düzgün oynayan bu serverlarda tabii. Hypixel U H C'si falan oynamayan bir insan da olmadığım için biraz zorlanabiliriz. Bir dakika böyle bir şey yapma. üç tane taş al hemen kazma yap. Bir tane daha al. Bir tane de şey yapsana. Balta yaparız. Şöyle. İnanılmaz heyecanlıyım arkadaşlar. Leş gibi oynarsam kusuruma bakmayın dediğim gibi. Kendimizi geliştirmeye çalıştık. Geliştiremesek de eğleneceğiz arkadaşlar. Eğleneceğimiz kesin, onu söyleyeyim. Şöyle. Tamam bunu kır. Şimdi ben bir yanlışımı hatırlamıyorsam buradan madene gidiliyor mu abi, derin bir madene? Bize derin madenler lazım çünkü. Böyle büyük madenler var arkadaşlar, onu söyleyeyim. Devasa madenler gördüm hem kendi oynadığımda hem videoda. Ben ne yaptım biliyor musunuz kendi oynadığımda? Sadece demir zırh çektim arkadaşlar. Ondan sonra direkt elimdeki bu vermiş oldukları başlangıçta saldırdım. Çünkü dedim çok oynamayın. Şunlar da önemli bu arada. Bunlar bununla toplayamıyor olabiliriz. Topluyormuşuz. Tamam. Bunlardan özel kılıçlar yapıyoruz arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel. Bu maden bize hoş gelmedi. O yüzden kötü oldu ya. Birazcık daha tahta alayım gideyim abi. Özel baltalar var. Baltayı komple kırıyorsun. Hani bir tane mod vardı ya, onun gibi. Komple e, bütün ağaçlar geliyor. P V P modu on bir dakika sonra başlayacak. on bir dakika sonra millet birbirini kıymaya başlayacak. Bizim acil madene ihtiyacımız var. Demir bulmamız lazım abi. Nether'a falan da gidiliyor arkadaşlar. Nether'dan işte avladığınız hayvanlardan özel şeyler yapabiliyorsunuz. Kılıçlar mılıçlar yapabiliyorsunuz. Su lazım bize. Suyu görünce aklıma geldi. Çünkü çok fazla lav koyuyorlar, ip koyuyorlar. Bir şeyler unutabilirim. Bunları biraz daha toplasana, belki işimize yarayacak. Gerçi bunlar şimdi toplama ya. Allah Allah.
Ne?
Arkadaş Allah için demir yok mu ya? Ben girdiğimde var ya deli gibi demir bulmuştum ya. Şu an demir bulamıyor olmamız üzdü kardeşim ya. Güzel bir madene benziyor burası. Yaratıklar yok arkadaşlar. O gördüğünüz spawnerlardan spawn oluyorlar sadece. Full Bright de ben açmadım. Kendinden Full Bright açılı. Ya söylemeyi unuttuğum şeyler olur diye de tırsıyorum aslında. Sö- Hah tamam, demir gördük. Hah şuradan da alalım. Bir iki tane alalım. Şu özel kazmadan yapayım. Direkt pişmiş olarak alalım madenleri. Direkt kendi e, tarifini verecek. E, vermedi. Abicim şu kazma için neyim lazım benim? Tamam tamam her şeyim var. Ee, üç tane ham demir tamam. iki tane kömür tamam. iki tane çubuk. Çubuğum yokmuş. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Tamam bak şuradan da craft edebiliyorsunuz direkt. Crafting table'dan da. Abicim e, craft edemedim mi ben? Bir saniye craft edemedim sanırım. İzle abi. Şuradan mesela kö kömür dedi. Şunları alalım.
Gördüğünüz gibi direkt ingot olarak geliyor. Bir şey topladım ben oradan ayrı. Hah, bakır külçesi. Şunları pişirmekle uğraşmam, atıyorum o yüzden. Boşa topladık. Redstone'larla şey yapıyoruz. Ee, drop murop çağırıyoruz. E, inanılmaz güzel şeyler var. Sadece abartmıyorum, üç dört tane video izledim. Millet düşüyor, ölüyor mu, ne yapıyor? Canınız ayrıca şöyle U H C, harbi hardcore U H C gibi. Canınız sadece ve sadece arkadaşlar bir saniye. Biz blok olarak bunu kullanacağız da. Canınız sadece altın elma veya altın head deniyor arkadaşlar. Öldürdüğünüz birinin kafasından da altın head yapılıyor. Onlarla regenleniyor. Yani yemek yiyeyim regen olayım yok. Beğenirseniz dediğim gibi oynarız ya. Bak görüyor musun? Direkt ingot olarak düşüyor arkadaşlar bunlar. Külçe olarak düşüyorlar. Aşağı düşsünler bir. Bunları toplamayacağım. Ben çok e, U H C oynayan biri olmadığım için hani kendimden çok emin olamıyorum. Şimdi arkadaşlar bizim hemen unutmadan şöyle bir şey yapmamız lazım. Şöyle. Hatta bir su daha yapayım ben. Su kovası. Buradan bir kova lav alayım. Aha. Sınırsız suyumuz tamam. Şunu üçe şunu ikiye alacağım arkadaşlar. Ee, şöyle inişlerde falan kullanacağız. Hayır hayır hayır. Tamam. Yanlış oldu. Şunu üç al. Tamam. Şöyle lav koyup çekip ya da kendinizi suyla söndürmeniz gerekiyor. Aha altın. Vallahi altın. Altın elma yapmak için çok önemli. Hiç altın elmamız yok şu anda. Elma bulduk biraz da. Bir şey craft edebiliyormuşum. Neymiş? Balta mı? Altı elma craft et canım. Altı elmayı al eline. Tamam arkadaşlar, şu an fena gitmiyoruz. Bize bu arada hah, bol bol altın lazım. U H C U H C diyordunuz. Bak ne oldu şimdi? Resmen U H C server'ı geldi lan. Arkadaşlar ilk kişi de ölsek bile moral bozmak yok. Çünkü öğrenme aşamasındayız ve rakiplerimiz oyunu harbiden U H C olayını özellikle çok iyi oynayan insanlar olacak. Harbiden çok güzel oynayan adamlar var. Hevesledim bunlara ya, yemin ederim. Keşke dedim. Keşke benim olsa diyor ya. Keşke ben de öyle oynasam dedim de. Başarırız belki lan. Biz de bu oyunu oynuyoruz yıllardır kardeşim. Bed Wars oynasak da ne kadar P V P olarak. Şimdi ee, zırh yapıp büyü falan da basabiliyoruz bu arada arkadaşlar. Crafting'im vardı benim. Crafting bir yerde mi unuttuk? Envanterimde ise görmüyorum. Çok özür dilerim. Arkadaşlarım şöyle bir zırh. Bir de bot yapmaya yeter mi? Yetmiyor abi. Bot yapmaya yetmiyor. Kazma falan yaparız. Şuradan şöyle kazmamı şöyle elime almak istiyorum da biraz lapis toplayalım. Büyümüyü basarsak. Bir tane iyi bir balta vardı ya. Onu nasıl yapıyoruz? Hemen onu da yapmaya çalışalım. Dur bakayım. Şuradan iyi bir balta. üç demir, bir tane çakıl taşı. Tamam, çakıl taşı görürsek arkadaşlar haber verin. Görürseniz. Şunu at. Şunu ver. Buradan yavaştan çıksam mı ya? Hiç tavuk mavuk da öldürmedik. Ok yay bana kesinlikle lazım. Bir full zırh olayım da arkadaşlar. Daha sonra çıkarım. Özel dediğim gibi şeyler var. Kazmalar var. Kılıçlar var. Mesela şu iyi, iyi bir kılıç var mı kardeşim? Sword. Bundan mı yapsak acaba? Bunun kaçmış? yedi, bir nokta altı. Bu daha iyi. Demir kılıç yapıp etrafına şey çeviriyoruz. Bir saniye. Ee, hemen demir kılıç yapıp etrafına bundan çevirelim arkadaşlar. Şöyle. Şurada yedekte dursun. Bu kaç? Bunlara bir de şöyle bir şey yapıyorlar. Sağ tık sol tık bir şey e, level atlatıyorlar da nasıl yapıyorlar? Öğretirsiniz arkadaşlar. Çok bilmiyorum. Mesela buna click deyince onu craft ettiriyor değil mi? Craft ettin zaten diyor. Tamam sanırım. Çok çetemete bakamıyorum arkadaşlar. Aşırı heyecanlıyım. Zaten anlamışsınızdır. Bizim crafting de şurada kalmış. Tamam, bence yukarı çıkabiliriz yavaştan. Şu full zırhımızı bir çekelim de dur. Çekemiyoruz ki abi. Bir tane pantolon yaparım anca. Şey lazım. Kafamızdaki bu arada bir koruma veriyor. Şöyle göstereyim. iki tane, üç tane koruma, sertlik bilmem ne cartçut. O yüzden e, yapacağımız demir şeyden her türlü iyi olacak. Ama büyü basarsak Daha iyi olabilir. Baltayı dedik. Şey, çakıl dedik. Çakıl görürseniz haber verin de. Canlı yayında oynamıyoruz ki. Arkadaşlar beğenirseniz bu arada canlı yayında falan da oynayabiliriz. Ee, ilk videosu bir yayınlansın hele, bakacağız duruma göre. Lapis alalım büyü basarsak. Obsidyen lazım aslında ya. Obsidyen mi kassam? İki tane lav kovasının şeyini birleştirerek obsidyen yapılıyordu. Elmas bulamadık ki. Ya çok kötü bir madene girmişiz. beş dakika kaldı ya. İnanamıyorum ya. Şunları alma oğlum, alma. Çok kötü madene girmişiz arkadaşlar. Girdiğimiz maden harbi kötü. Benim var ya bir girdiğim maden vardı. Elmas'tan tut Nether'a giden takım arkadaşlarım bilmem ne. Orada çok ciddi oynamadım açıkçası. Çünkü hani çıkacağım biliyordum. Milletin üstüne saldırdım. Takım arkadaşlarımın yanında durmadım. Öyle yapabiliriz, oynayabiliriz bu arada, onu söyleyeyim. Şimdi sadece bot kaldı değil mi? Demirler yine de dursun. Lazım olabilir. Full zırhımı çektim kardeşim. Yukarı çıkalım, biraz şey falan avlayalım. Elimden geldiği kadar P V'den baştan kaçacağım arkadaşlar. Sona falan, gerçi sona kalırsam da bir halta yaramaz. Millet gelişmiş olur. Bana hiçbir şey olmaz. Yani ben, ben hiç gelişemem. Burada demir var. Demir şu an aramıyorum. Elmas arıyorum aslında. Kayrak tarafına insem şöyle. Yemek on altı tane şey var. Aa, örümcek lan, örümcek, dur dur, ip ip ip. Örümcek gel la gel la gel la gel la. Biraz lag var dediğim gibi. Abi ip düşmedi. Şaka mı bu abi? Şaka mı bu abi? Bu arada konuşma modu falan da var şunda. Arkadaşlar dediğim gibi sadece üç dört tane video izledim. Sadece bir tane öylesine girdim oynadım. Yani çok bilmiyorum. Öğreniriz. Siz de öğretirsiniz. Ben videolar izleyerek de öğrenebilirim. Lapis anca lapis, kızıltaş falan buluyoruz. Kızıltaş'ta da bir tane şey vardı. Heh. E, head bir, birini öldürürsek etrafına kızıltaş çeviriyoruz. O sayede şey oluyor arkadaşlar. Altın altın elma. E, drop düşüyor. Drop'un içinden altın altın çıkabiliyor. Çok güzel. Oh, bir sürü altın, bir sürü altın. Hemen altı ema yapacağım. Oh arkadaşlar. İki tane de altı emam oldu. Çok güzel kardeşim. Bal şeyimizi alalım. Abi çakıl hala bulamadık, çıldıracağım. Bakmadım da doğru düzgün. Girişte bir yerde gördüydük ya. Lav var burada. dört dakika kaldı. Bizim yukarıya çıkmamız lazım ya. Hah, çakıl. Çakıl çakıl çakıl. çakıl. Ee, kürek yapma, eline kırabilirsin. Bir tane. Arkadaşlar şeyde yapacağız ya, ok. Bu arada koyunları öldürürsek de onlardan da ip düşüyor. Yukarı çıkıp koyun bulayım bence artık. Şu an çakıl toplayabiliyorken abi niye böyle bir şey yapıyoruz ki? Hatta taş taş yap. Yap lan demir yap lan. Demir yap lan, Allah kahretmesin. Kır hepsini. Hemen şu baltayı da toplayayım. Blok olarak tahta kullanacağım çünkü şey gibi bir mod var. Bir sürü ok yapmam lazım arkadaşlar. Tamam, tavuk falan da bulmamız lazım. Şimdi şu yap diye çıktı değil mi? Dans moduna tıkladım. Heh, baltamızı da yapalım. O yüzden şunu şunu at, şunu at. Arkadaşlar bu balta inanılmaz tatlı. dokuz hasarı varmış da kırınca hepsi geliyor. Şu tarafa doğru gideyim, oradan da yukarı çıkayım. Abi çok az zaman kaldı ya. Bloğum miloğum da yok. Yine ilk oyunuma göre iyi değil miyim arkadaşlar? Yani gelişme olarak. Biraz öğrenmişim değil mi? Dediğim gibi birkaç video izledim, oralardan öğrendim. Wall'u birden gördüm ilk. Lan dedim bu neymiş? Bir baktım herkes çekmiş. Geç gördüm yani, bayağı geç gördüm. Yabancı bu U H C kanallarının tamamına yakını çekmiş. Bir tane U H C kanalı yapmış sanırım. U H C'yi de severiz biliyorsunuz. Hypixel'de hiç oynamasak da. Buradan bir iki tane alayım da bir şey lazım olursa. Demir. Tamam, yukarı çıkıyorum arkadaşlar. Elmas bulamadık maalesef.
Demir e, kılıç yaptık. Sıkıntı yok. Şu taşları ver bari. Buradan çıkıyorum arkadaşlar. Abi şöyle tepemi kazarak çıkacağım. Mecburen. iki dakika kaldı ya. Hiçbir şey olamadık ya. Şimdi işte kazma şu üçe koy da karıştırıyor bir bir. Aslında millet örümcek ağları falan topluyor. Şey buluyor. Mineshaft falan buluyor. Biz öyle şey bulamadık arkadaşlar maalesef. Oğlum on beş dakikadır ben ne konuşuyorum ya. Biraz sussam mı acaba? Çünkü bu çok uzun bir oyun olacak. <laughs> Anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar elimden geldiği kadar ben de. otuz sekiz kişi nasıl kaldı la? Millet düşüp düşüp falan ölüyor arkadaşlar. Yaratıkları falan ölen var. Öyle büyük konuşmayayım. Ben de abi tam yukarı bir çıkıyormuşum. Etrafımda kaç seviyedeyiz oğlum daha? Ben bayağı derinde miydim ya? Ben yüzeye yakın sanıyordum kendimi ya. Hah, yüzeye yaklaştık. Bu arada arkadaşlar şunu tekrar söyleyeyim. Hah. Ee, şey olunca adını siz söyleyin. Büyük ağaçlar nerede? Hayvanlar nerede? Bu tarafta bir şeyler var. Ee, ne diyordum ya? Unuttum. Neyse boş ver. Şunu kır bakayım. Komplesi geliyor arkadaşlar. Böyle gördünüz mü? Tatlılığı. Blok olarak bunu kullanacağız işte. Şunu at, şunu. Çakıl mıydı o? Çakıl atma. Yosun bloğunu at, toprağı at. Şunu sen komple çevir. Dördü al. Şunları at. Kömürü de at. Çakılları atma. Şunu tekrar üçe al. Tamam. Biraz acıkmışım. otuz sekiz saniye içinde bir P V P başlıyor. Abi ben çok kötü bir biyomdayım ya. Hah koyun. Vallahi koyun gördüm. Abi şununla piş, öldürürsek direkt pişmiş et de çıkıyor bu arada. Bu smelter e, şey diye geçiyor. Kazma. Aynen. Yün düştü de ip düşmedi ya. on yedi saniye mi? Oğlum ben hiç gelişemedim ki. Kalkan yapılmıyor arkadaşlar bu modda bildiğim kadarıyla. Yazmayın o yüzden. Şurada koyunlar gördüm. Allah'ım çok heyecanlı lan. Şeker kamışlar var. Büyü müyü de yapamadık. Hadi bakalım bismillah. Ben koyunlarla P V P atıyorum abi. <laughs> Bundan şeyi düşürüyordu millet, ip düşürüyordu ya eminim. İzledim. Arı var. Allah Allah. E, acaba şöyle bir şey mi yapılıyor? Normalde olmuyor ya. Şöyle bir şey yok. Hani ol, normalde olmayan şeyler var arkadaşlar. Mod gibi. Şeker kamışı falan toplamış. Uzakta var, şu yanım, yakınımda da vardı gerçi. Canım fullendi gördüğünüz gibi. Şu ne la? Spor çiçek. Aha köy var. Köy var. Şuna şey topla. Köyden alışveriş yapabiliriz aslında odun modun kasıp. Ama köye var ya bin kişi gitmiştir ha. Şöyle bir keseyim uzaktan. Heybel meybel duruyor abi. Köylerden alışveriş yaptığımızı düşünsenize. Full emerald kasıp. Emerald kılıç falan filan var. L A var la ortalıkta. İp hala bulamamamız üzücü. otuz dört dakika diyor arkadaşlar daha deathmatch başlamasına. Kurbağa sesi geliyor. Kurbağa vah dedi, lanet olsun. Aklıma abuk sabuk şeyler geliyor, espriler. Komple lootlanmış arkadaşlar burası. Bunlardan biraz alıp ekmeğe çevirme ne dersiniz? Yemek aramakla zaman harcamayıp. Şu şeyi alıyorlardı. Çanı da ne yapıyorlar bilmiyorum. Arkadaşlarım canını yediklerim. Köylülerden zümrüt kassam. Zümrütle ne yapabiliyorduk? Zümrüt kılıç gibi bir şey yapabiliyorduk diye hatırlıyorum. Etrafı göreyim diye bakayım, yukarı yükseğe çıkıyorum. Ya arkadaş ip niye yok ya? Kılıçla öldüreyim, kazmayla değil de smelter ya. Belki o yüzden çıkmıyordur. Kılıçla öldürürsem belki ip çıkar. Makas makas, Allah'ım Allah'ım hatırladım. Çok özür diliyorum. Canlı yediklerim. Ee, düşmedi, yine düşmedi. Düştü sanırım. Arkadaşlar şu tahtayı şunu şunu at. İp düştü mü, ne oldu anlamadım ki. Evet evet şunda düştü. Topla ip topla. Normal şey de yapabilirim. Yay da yapabilirim. Tamam.
Şu tarafa doğru bir gidiyorum. Köy yakınlarında çok beklemeyelim. Nane yedirebilirler. otuz üç dakika. Where is everywhere? Millet birbirini göremiyor. Şimdi arkadaşlarım şöyle olta yapılabiliyor bu arada. Oltayla millet kendinize çekiyorsunuz. Ama ben niye olta yapayım ki abi şu an? Tamam, yayımı yaptım. Yayımı nasıl level atlatabilirim acaba? Hop. Süper. Bunu ikiye mecbur alacağım. beşe suyu al bari. Suyu daha üç, üç bir yere al. beşe beşe. Hah, yayım da var. Okum yok ki. Ne lazımdı bize ok için? Tamam abi, ok yapabiliyoruz. Şu. Şu ve şu. Tamam, on altı tane diyor. Neyimiz yok? Çubuk yok. otuz altı tane. Bence yine yetmez. Yap abi hepsini ya. Ha, şey yokmuş. Balta balta balta. Lan oğlum iyi baltam var ya. Taş baltayla ben şeyi nasıl aldım geri ya? Dursun bunlar burada. Arkadaşlar makas yaptık ya. Bunlardan altı elma düşürtebiliriz aslında. Bunlardan düşüyor muydu lan acaba? Sadece şeyden düşüyor diye biliyorum. Meşeden, normal Minecraft'taki gibi. Meşe mi? Bunlara bir deneyin bir saniye. Arkadaşlar oyun modu normalden değişik ya. Belki olur diye düşünüyorum. Ben yine sol elime yemek alacağım ya armut gibi. Altı elma almak lazım aslında. Tavuk falan mı avlasak gitsek de dönsek de ya? Ok için. Millet var ya keskinlik on kılıç mılıç yapıyorlar biliyor musunuz arkadaşlar? İnşallah oraya doğru gitmez bu oyun. Daha sarar bir noktaya gider. Tamam, şu çiğ et at da. Şunlardan biraz daha toplayayım. Ok lazım abi. Belki camp yapacağız abi. Milletin şeyi çok iyi. U H C mantığı. Oyun biliyorlar, şey biliyorlar. Lan yüz elli tane win olan adam var daha. Oyun yeni çıktı ya. Tamam yap elli altı tane. Yeter mi sizce? Şu tarafta koyunlar var, tavuklar var. Bence bu kadar yay yeter abi. Biz e, şey mi yapmaya, büyü mü yapmaya çalışsak acaba? Zırhlarımız çok dandik ya. Örs mörs de yapamadık. Ben anlamadım ki birdenbire deathmatch oldu, şey oldu. Birini görsem de kapışsam mı ya? Belki ondan iyi bir şeyler çıkar ama ben hani bir dokuz P V P'sinde çok uzun zamandır oynamadığımız için. Şu atlardan deri alıp kitaplar falan yapabiliriz arkadaşlar. Büyü müyü işin. Hani büyük kitap yapmak istiyorsak. Atlar çok özür dilerim atlar. Vallahi inek göremedim, sizlere avlıyorum canlı yediklerim. Bu ağam şu tayı varmış, onu ellemeyelim. Yazık. Lav var burada. Elmas bulamadık ki. Nether'a geçebiliriz lan aslında. Bir sürü inek de burada var. Kitap yapacağız. Obsidyen yapılıyor bir şekilde. Obsidyen arkadaşlar çok basit bir yöntemi var obsidyen yapmanın bu oyunda. Normalde öyle yapılmıyor tabi de. Lav kovasıyla su kovasını birleştiriyorsun, obsidyen oluyor abi. Bence elli altı tane ok yeter bu arada ya. Biraz tavuk da alalım. Şuradan girip elmas mı arasam ya? Vallahi çok ciddi söylüyorum. Büyü basmadığımız takdirde hiçbir şansımız yok arkadaşlar. Vallahi ben geri madene giriyorum. Madende yakalanırsak sıkıntı. Şunu at. Ee, bir şeyler atmam lazım. Crafting atma. Şu kayrak taşını falan at. Bura bizim girdiğimiz madene benziyor la. İnşallah orada değildir. Farklı farklı yok. Biz böyle bir yer görmedik. Demirler var. Örs yapabiliriz. Abim ben ne atacağım? Şunu da çevirsene be. Bir saniye. Atacaklarına bir karar ver. Çiğ tavuk etini pişirmekle uğraşmayız. Bunlar dursun. Redstone tozu dursun. Her şey de o kadar lazım oluyor ki. Şuradan tekrar ekmek yap, fazlasını at. Tam crafting de al. Örs yapmak adına canlı yediklerim şunlar lazım. Örs yapıp hani büyü müyü bir şeyler birleştirmek istiyorsak. Creeper var la aşağıda. Creeper falan görmüyordum ben hiç. Bir kere oynadım. Hemen sanki uzmanıymışım gibi. Şöyle atlayalım. Hop.
Hadi oğlum elmas yok mu? Allah'ın cezası. Creeper var orada. Bunlar artık toplamak istemiyorum. Elmas melmas. Boşa mı indim oğlum ben? Buranın devamı vardır, elmas vardır falan diye düşündüm. Creeper kardeş. Creeper'dan kesin bir şey düşüyordur ya. Çok iyi bir şey düşüyorsa arkadaşlar. Çünkü normal düşmeyen için barut düşüyorsa T N T falan mı yapmamızı istiyor acaba? Millet şunları falan topluyor, trap mrap yapıyor, tuzak yapıyor. Yalnız var ya bütün kolay killer gitti arkadaşlar. Yani kendimizi geliştireceğimiz, mesela birinin bir şeyle birleştirip seviyemizi falan yükselteceğimiz bütün kolay killer kaçtı gibi geliyor bana. Şu ormanın içinden şu tarafa doğru gideceğim. Böyle birilerini görürse kapışalım diye. Olta var. Oltan damage vermiyor ama hani normal Minecraft mantığı gibi kendine doğru çekebiliyorlar sizi. O çok sinir bozucu olacağını düşünüyorum. Ben biraz şeker kamışı falan da toplamam lazım aslında ya. Köpek evcilleştirilebiliyor arkadaşlar. Öyle bir durum var. Hani size yardımcı olsun diye. Abi sanırım gene ineceğim ya. Daha yirmi altı dakika var. Ben büyü basmadığım takdirde zırhlarıma ilk kapışmada öttürülecekler bizi gibi. Millet elmaslar toplamışlar mıdır? Ne diyorsunuz? Aha altın. Vallahi inmişim iyi ki Allah'tan. Şöyle hemen şunu toplayalım altınları. Bir altı elma daha. dört tane altı elmam var arkadaşlar. En azından altı elmadan yüzümüz gülsün. Oğlum burada bir tane elmas olmaz mı? Gözünü seveyim. Aldılar mı acaba ya? Her yere girdiniz mi ya? on üç kişi kaldı lan. Nasıl ya? Oğlum bir tane adam görmedik lan daha. Ben aslında çok kaçak dönüm. Normal oynadım işte gelişine. Elmas yok hiçbir yerde arkadaşlar. Toplamıştır herhalde, anlamadım. Demirleri toplayak da bari örs yaparız. Benim canım yarım kalp nasıl gitti ya? Kaldı on iki kişi. Şurada bir sürü demir var. Örs, tam örs yapmalık yermiş. Millet dışarıda kasap gibi avcı gibi geziyor. Aslında var ya ne kadar çok kill alırsan o kadar iyi de. Çünkü dediğim gibi Golden Head diye bir şey var arkadaşlar. Altı elma gibi ama yeme süresi yok. Pat diye dolduruyor. kırk yedi tane olmuş. Şöyle değil miydi örs? Hah, örs de yaptım. Şimdi bir şey basılmaya ihtiyacımız olursa basarız. Bir balta da. Balta var oğlum, ne yapacağım balta yap. Bir de buraya ineceğim. Bir de bu şansımı deneyeyim. Burada bir elmas melmas vardır arkadaşlar. Şuraya bir lav yaptı in sadece. Şöyle bakacağım elmas var mı? Altın gördüm bak, bu da bir şeydir. Bir tane düştü la altın dediğimizde. Şu lava gerekmeyen eşyalarımı atsana be. Mesela kayrak taşı mayrak taşı tarzı şeyler yani. Şu an kitap yapabiliyorum değil mi bu arada? Kitap yapıp hazırlasam aslında ya. Şimdi derimiz var. Deri. Dur önce şeker kamışını bir kağıda çevir. Arkadaşlar kitabı şöyle yapmıyor muyduk ya? Hah. Tamam. iki tane kitap oldu. Daha çok şeker kamışı lazım. İki tane de elmas lazım en azından. elli eksi elli dörde inip elmas arayacağım şimdi o derece ya. Normalde çıkıyor arkadaşlar her yerde elmas ya. Hala on iki kişi kaldı. Şuradan böyle bir alan var. Belki bir umut buralarda. Kesin şurada var burada var diye söyleyeceksiniz siz videoda da. Şunları da elmas sanabilirsiniz. Abi yok şaka gibi ya. Elmas kıtlığı ya resmen. İki tane elmas bak buraları kazmışlar arkadaşlar. Varsa da almışlar yani. Oyun başı bulmamız lazımdı bizim. Direkt millet madene o yüzden iniyor demek. Başlar başlamaz. Ben de diyorum lan önce yukarıyı toplayıp sonra madene inmek daha mantıklı değil mi diyorum da. İşte elmas kalmıyor demek ki o zaman da. Öğreneceğiz arkadaşlar. Şu anda bize bir YouTuber rankı verseler de böyle disguise falan olsak. Çünkü bu videodan sonra muhtemelen takip falan edilebiliriz. <laughs> Ben buradan inmişim geride çıkıyorum arkadaşlar. Kaldı on bir. İyi, en kötü on birinci olduk.
<laughs> Abi sen çıkmadan sen biraz şu bir taneyle de ok yapsana. Dört tane. Hem envanterimizden eksilsin hem de ekstra okumuz olsun. Dört tane daha okumuz oldu. Balta craft et deyip duruyor da etmeyeceğim abi. Baltam daha canı var. Edebilirsin diyor. Et demiyor da. Tamam. Şeker kamışlarını alsam elmas bulma şansım yok ki gerçi. Ya köylülerden aslında çubuk alışveriş yapıp zümrüt kasıp e, elmas zırh çekemezdik oradan. O kadar arttıramazdık. Ama şurada obsidyenli bir şey var. Perspektif olayını burada kullanabiliyoruz bu arada arkadaşlar. Hypixel'de kullanamıyoruz da. Arıymış adam sandım yani. Adamlar Nether'a mı gitmiş? Ne yapmışlar ya? Gitmeye çalışıp ölmüşler mi acaba? Ben elmas belki bulurum diye şeker kamışlarını yine de toplayacağım arkadaşlar. Aa, hala balta yap diyor bana ya. Burada birinin crafting'i var bak. İki tane crafting var. Oha. Border'da arkadaşlar görüyorsunuz şurada. Bir yandan daralıyor. Deathmatch'e kadar mı daralıyor? Birden mi daralıyor onu hatırlamıyorum. Biraz odun toplayayım mı? Böyle uzaktan yerimi belli ettim resmen ya. İşime yaramayan da bir şey yok ki abi envanterimde atayım ya. Bak şunları toplayabilirim aslında. Makasımla. Neye atacağım ki onun yerine? Elmayı da atamam. Bunları atıyorum arkadaşlar. Yemeğim var. Örümcek ağlarını kullanabiliriz. Şöyle dursun. İki yap. Hemen çat önlerine koyarız. Yakalarız. Millet bunu ne biçim kullanıyor var ya. Şimdi bizi var ya haşat edecekler arkadaşlar. Full U H C'ciler oynuyor söyleyeyim. Hayatları U H C olan adamlar oynuyor ve efsane oynuyorlar. Öleceksek de deathmatch'e kalmadan ölelim bence ya. Çünkü kapışalım birileriyle. dokuz kişi kaldı oğlum. Kim? Ben var ya birilerini görmeye çalışıyorum da göremiyorum ki. Ben P U B G ile Fortnite'da da böyleydim abi. Bak border'ın sonu arkadaşlar burada görüyor musunuz? Border'ı sırtımıza alıp şöyle gidebiliriz. Sınır sonu. Yine şeker kamış topluyorum arada. Oha burada deli gibi şeker kamışı varmış. Karşıya bakar mısınız arkadaşlar? Bin tane. Elmas bulaydık şu an deli gibi büyü bastıydık la. Seviyemiz de varmış on iki tane. beş dakika sonra deathmatch mi? Oha niye böyle hızlandı birden? Birileri birbirlerini öldürdü çünkü. Şeytan diyor gir şuraya son bir kez daha elmas ara. Elmas bulamadığımız takdirde arkadaşlar bizim şansımız yok. Çünkü sona... Aa burada şey de var. Mineshaft de var. Sona sadece gelişmişler. Oğlum unutuyorum ben bazen canımızın alt elma yemeden fullenmediğini. Sona kalanlar muhtemelen birbirini kese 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 arkadaşlar. Full zırh olmuşlardır. Full şeylidir, büyülüdür, müyülüdür. O yüzden büyü basmam şart yani. Yine hasar aldım. Allah'ım iki kalbim gitti durduk yere. Aha vallahi elmas gördüm. Yemin ediyorum şansa bak. Yemin ediyorum şansa bak. Şurayı şöyle çek de elmaslarım şeye düşmesin. İki tane en az var. Tamam abi. Her işte bir ayrı vardır. İki tane çıktı sadece. Yapacak bir şey yok. Elmaslar alamamışım. Nasıl oluyor lan bu? Ne atacağız? Vallahi on bir tane kitap yaptım. Yanlış hatırlamıyorsam obsidyen de yapmamız lazım. Aa burada şey de var. Ee, şöyle bir taktik görmüştüm. Nasıl yandım la ben? Arkadaşlarım hemen bir sınırsız su kaynağı yapmam lazım. Biraz da acele de etmem lazım. İki tane suyu bu yüzden aldık. Bir su şuraya. Bir su buraya. İzliyorsun. Bak bunlar yansın. Benim için problem değil. Abi yapma. Ben nasıl yandım ya? Arkadaşlar izliyorsunuz. Mesela şu lav aldık ya. Envanterinde ikisini böyle yan yana koyuyorsun. Obsiden oluyor. Şu bir. Kovam gitti. Ha kovalarım duruyor bak. Mükemmel bir durum.
Ola. Hay Allah belasını versin şunların, bir yok olun ya. Birdenbire yanıyorlar, canıma bak ya. Hemen yapayım arkadaşlar. dört tane obsiden lazım işte. dört obsiden de yaptım. Şimdi obsidenler şöyle. Elmaslar böyle. Kitap böyle. Bu kitap değil ama şu. Şu kitap şöyle. Aynen. Şimdi büyü masamı yaptım. Bir de arkadaşlar biraz kitaplık craft edebiliriz. Ne kadar büyü yapacağımız meçhul ama. üç tane kitaplık yaptım kardeşim. bir, iki, üç. Alıyorum oradan, alıyor bir şeyler. Tamam. Şimdi öncelikle kılıcıma basamıyorum değil mi? Göğüslüğüme basayım. Dikenler, patlama koruması, koruma bir mecburen. Biraz daha basıp birleştiririz bu arada. Kırılmazlık, kırılmazlık, koruma bir. Arkadaşlar risk alamayacağım için koruma bir basıyorum. Oğlum başlıyor. Çabuk ol. Sınır geldi, sınır. Koruma iki. Lan bu şey sesi. Vallahi Warden geldi. Şunlara birer tane daha basıp birleştireceğim. Kitaplık yandı bu arada da. Koruma. Koruma. Ya Warden Allah aşkına bir gider misin ya? Koruma iki. Koruma ikiye yetmiyor. Su al yanına. Abi üç su. Lav al, lav al. üç lav, iki su. Buradan alacağım bir şey yok başka. Tamam. Başlıyor. Arkadaşlar birazcık büyü bastık. altı kişi var. Burada ortaya koşmak lazım direkt. Çünkü yanında gelip sizi öldürmeye çalışabiliyor. Allah'ım çok heyecanlı. Yanında kimse yok. Bir şeyler unuttuysam kusura bakmayın. Abi ben birazcık kaçak güreşeceğim. Çünkü baksana elmas zırh mıydı o? Elmas zırh mıydı o? Şu arkadaşı bizi öttürek mi la? iki şunu üç al abi. Lav, lav bir dursun. Ben ikiye yayımı alacağım. Bunu arkalasam. Şununla kapışırım gibi ya. Bunun zırhı o kadar iyi değil gibi. Herif iyi ok atıyor ama abi. Lan bir tane vurayım. Ben de ona iki tane vurdum. Altı hemen tüketme. Allah. Kaç kaç birbiriyle kapışsınlar. Herif bayağı iyi ok kullanıyor. Köpeklere bak. Aa bir de işaretleyici ok atıyormuş. Vay terbiyesiz. Ya oğlum sen benim başım belası mısın lan? Bir de adamlar kapışıyor. Terbiyesiz. Puding. Arkadaşlar bunun yayı başka bir yay ya. İnanılmaz vuruyor. Son altı hemen yemek istemiyorum. Mecburiyetten yiyeceğim. Abi şurada clean up yapsam mükemmel olur. Çeviriyorum önden. Dal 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 dal. Lan iksir attı.
Lan suyumu geri alamadım. Yedek suyum vardı. Yokmuş, suyumu geri alayım. Bu acayip heyecanlı. Çok heyecanlı arkadaşlar. O bir tane gıcık vardı ya, öldü ya, ona sevindim. Bütün altı elmalarımı yedirdi bana ya. Aslında yemeseydim. Oy abi elmas, pantolon elmas. Ayaklık ne ya? Gözünü seveyim ya. İşaretleyici oklarını alayım da. Şu ne? Şu ne? Koruma bir diyor. Basamam ki, bir seviyem var sadece. Bir tane iyi ok atan hala hayatta mı? Şu mu ya? Yok abi o değilmiş. İşaretleyici ok kim kullanıyor ya? Ya bir kapışsalar ben de faydalanacağım da. Tamam tamam abi. Büyüksün. <laughs> Oğlum kılıç nasıl bir kılıç o ya? Benim canımın az olduğunu bildiği için takip ediyor. Ya böyle ölmek istemiyorum ya. Kapışı bar. Allah belanı vermesin ya. Abi herifin yakan kılıcı mı var ya? Bizim ilk başta öldürüp milletin bir şeylerinden güçlenmemiz ve öldürdükçe arkadaşlar het veriyor ya bu altın het. Bizim hiç sadece altın elmamız vardı. Şu kapışmaya baksana abi, acayip güzel kapışma dönüyor ya. Herifler iyi oynuyor. Abi ben U H C'yi çok bilmiyorum. Kapışmaya giremiyorsun ki. Direkt kapışmaya girmeden zaten heriflerin baksana yaylara bak, yaylara. Bu arada şey var, ölümsüzlük totemi de var oyunda. Vallahi şu arkadaş kazandı. Beni öldüren arkadaş kazandı. Gitmişim V I P on beş yıldız ne oğlum, oyun daha yeni çıktı ya. Ney bunun adı lan? T. Arkadaşlar bu oyunun da böyle bir sıkıntısı var işte. Ya kırk dakika koşturduk. Direkt ölüyorsun. O T olan sıralamada mı lan? Baksana abi daha oyun başladı kaç oldu? iki bin üç yüz kill aldınız. yüz elli altı, yüz yirmi. Bu kadar win'i nasıl aldınız? Ne ara aldınız yani? Bana bak garibim. elli dokuz dakika oynamışım. Video şu an kırk dört dakika. Düşünün diğerine ne kadar oynadım. Daha oyun baş öldüm. Solo biraz mantıksızdı benim için. Ve milletle kapışmaya girmemem daha da mantıksızdı bence. Çünkü gelişemedik o yüzden. Arkadaşlar sevdiniz mi? Bakacağız. Daha ilk defa oynadım resmen. Ee, severseniz devam edeceğiz. Ve ilk defa oynamadım, oynadım. Gittik de oyunu kazanan adamı öldük maalesef. <laughs> Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Keyif aldıysanız kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.